Mezopotamya hakkında insanların bilmediği ne var? Onların icatları, modern dünyamızın tam anlamıyla bel kemiği. Hadi zamanı geriye saralım. dört bin yıl önce Dicle ve Fırat arasındaki topraklarda Mezopotamyalılar sadece hayatta kalmıyor, aynı zamanda yenilikler yapıyorlardı. Bize bilinen ilk yazı sistemini, çivi yazısını verdiler. O kil tablet üzerindeki karalamalar her şeye dönüştü. Edebiyattan hukuk kurallarına kadar. Sırada tekerlek var. Sadece savaş arabaları için değil, çanak çömlek, ulaşım ve modern endüstriyi düşünün. Hiç saate baktınız mı? Mezopotamyalılar altmış saniyelik dakikayı ve altmış dakikalık saati icat ettiler. Bu onların matematiği iş başında. Her saate baktığınızda. Hatta sulama ve şehir planlamasında öncü oldular. Modern şehirlerin temelini attılar. Yani bir dahaki sefere bir not yazdığınızda, arabaya bindiğinizde veya saatinize baktığınızda unutmayın, Mezopotamya'nın mirasında yaşıyorsunuz. Tarih sadece geçmişte kalmaz. O günlük hayatımızın bir parçasıdır. Tonay!